Sevgiyle bir kez daha selamlıyoruz. Üniversite öğrencisi Enes Kara, iktidarın onu mahkum ettiği cemaat yurtlarında Enes geride bıraktığı videolu mesajıyla aslında bir Türkiye hakikati, bir Türkiye gerçeğini çok çarpıcı bir şekilde gözler önüne serdi. Yaşama yirmi yıl boyunca, yirmi yılın sonunda yaşama sevincini kaybettiğini ifade ediyor. Aslında bir hakikati de aynı zamanda söylüyor. Çünkü bu iktidarın Türkiye toplumuna, gençlere, kadınlara vaat ettiği tek şey ölüm ve yaşama sevincinin olmaması, geleceksizlik, umutsuzluk ve karamsarlığı ifade ediyor. Üniversite öğrenci zamanda kadın şey ölüm ve yaşama sevincinin olmaması.
Aynı
Öğren, üniversite öğrencileri biliyorsunuz bu süreç içerisinde barınamıyoruz diyerek sokaklardaydılar ve ama iktidar onları terörize etti.
geleceksizlik, umutsuzluk ve karamsarlığı ifade.
O barınamamanın sonucu olarak cemaat yurtlarına mahkum edildi, mahkum edildiler ve iktidar bütün devlet kaynaklarını, bütün imkanlarını cemaatlere sunarak öğrencileri mağdur, aileleri yoksul ve bu ülkenin geleceğini barınamayarak geçi etmeyeceğiz. Bu konudaki her türlü mücadele hattını yürütmeye devam edeceğiz. Çünkü iktidarın bu politikalarıdır Enes'in katili. İktidar Enes yürüttüğü bu politikalarla, bu düşman politikalarla öğrencilerin taleplerini, isteklerini görmezden gelerek yandaşına, kendisine ayırdığı o devlet imkanlarıyla Enes'i ölüme sürükleyerek katlinin altına imzasını atmıştır. Başta iktidar olmak üzere ve en önemlisi de kaldığı cemaat yurdunun yetkilileri bir an önce hesap vermeli, bir an önce hukuk önünde hesap vermeye devam etmeli. Bizler bu konudaki parti olarak üzerimize düşen her türlü sorumluluğu yapmaya hazırız. Çünkü geleceğimizi korumaya, geleceğimizi, gençlerimizi geleceksiz, umutsuz bırakmamak için mücadele ediyoruz ve mücadele etmeye de devam edeceğiz. Buradan bir kez daha Enes'e, Enes'in ailesine bir kez daha başsağlığı diliyorum. Tabii değerli basın için iki bin yirmi iki yılında çöken A K P iktidarı kendi çöküşünün faturasını halka çıkarmaya devam ediyor ve bunu ilk gün yaptığı zamlarla hep birlikte gördük. Türkiye tarihinde görülmüş en yüksek zam oranlarıyla Türkiye halkı karşı karşıya. Evler bu zamlar sonucunda evler karanlık, mutfaklar yangın yeri, sofralar bomboş artık. Bakın Sadece son e, zamlar için söylüyorum. Elektriğe yüzde yüz yirmi yedi zam yapıldı. Doğalgaza yüzde yüzün üzerinde zam yapıldı ve bunun sonucu olarak gıdalarda ise yüzde yüz ellinin üzerinde zamlar yapıldı. Peki emekçiye, emekliye, öğrenci burslarına yapılan zam ne? Yüzde otuz, yüzde otuz. Yani aslında iktidarın hesabı, ekonomik planlamaların tamamı kendisine, kendi yandaşlarına göre. Emekliye, emekçiye, işçiye, öğrenciye, kadınlara, yoksula göre değil. Onlara tamamıyla yoksulluk, sefalet ve açlığı reva gören bir ekonomik sistem hayata geçirmeye çalışıyor bu iktidar. Tabii halkımız bu gerçekliğin farkında, halkımız bu nedenle de tepkili ve öfkeli olmaya devam ediyor. Buradan biz de şunu bir kez daha hatırlatmak isteriz ki söndürülecek olan ampul evlerde yanan ampul değildir. Söndürülecek olan ampul iş yerlerinde yanan ampuller değildir. Söndürülecek olan ampul A K P'nin rantla, talanla, torpille yaktığı ampullerdir. Halkımızla birlikte biz bunu sandıkta, bu ampulü sandıkta hep birlikte söndüreceğiz. Ama tabii ampullerin söneceğini bildikleri için bu iktidar sandığa gitmeye korkuyor. Çünkü neden mi? Sandıkta elektrik ve doğalgaz faturaları o sandığa atılacak. Sandığa gençlerin yeni bir gelecek umudunun pusulası o sandığa atılacak. Sandığa A K P'nin rant, yolsuzluk, torpil atamaları için hazırlanmış dava dilekçeleri o sandığa atılacak. Halkımız sandıkta elbet A K P'den hesap soracak. Halkımız elbet o ampulü sandıkta hep birlikte söndüreceğiz ki iktidar bu nedenle korkuyor ve sandığa gitmiyor. Tabii bu bir şöyle bir hakikat de var. İşte tüm bu gerçekliği örtbas etmek için A K P iktidarı ve onun küçük ortağı sürekli olarak partimize saldırmakla meşguller. Önceki gün yapılan grup toplantılarında tekrardan partimize yönelik saldırıların nefret dilini, düşman dilini kullanmaya devam ettiler. Çünkü Türkiye toplumuna, Türkiye'deki kadınlara, gençlere dair söyleyecek sözleri yok. H D P olmazsa Türkiye'ye dair söyleyecek hiçbir sözleri yok. Bunu da sadece bir hamaset, sadece saldırganlık, sadece nefret ve düşmanlık üzerinden ifade ediyorlar. Şunu bir kez daha çok açık bir şekilde söyleyelim. H D P'ye yönelik her türlü saldırı Türkiye demokrasisine yönelik saldırıdır. Bakın, bizler ilk kayyum atamalarında bu kayyumların sadece Türkiye H D P'li partileri olmadığını, H D P'li belediyeleri olmadığını çokça ifade ettik. Bunun bir Türkiye demokrasisine yönelik saldırı olduğunu söyledik. Ve geldiğimiz aşamada bir kez daha maalesef ki tarih ve yaşananlar bizleri haklı çıkardı. Bugün de aynı şekilde H D P'ye yönelik bu saldırı Türkiye demokrasisine saldırıdır. Türkiye'nin geleceğine saldırıdır. Bu nedenle demokrasi güçlerinin hep birlikte bir arada H D P'yi savunan ve A K P M H P iktidarının faşizmini gerileten bir hatta hep birlikte mücadele etme, et, etmeliyiz.
Bu iktidara şunu çok açık söylüyoruz. Kaybediyorsunuz ve kaybedeceksiniz. Kaybetmeniz bize saldırılarla, H D P'ye saldırarak kendi kaybetmenizi asla engelleyemezsiniz. H D P'ye saldırmakla asla sonuç alamazsınız ve H D P var oldukça siz asla kazanamayacaksınız. H D P var oldukça Türkiye halkları, demokrasi güçleri, kadınlar ve gençler kazanmaya devam edecekler. İktidarın küçük ortağı her ağzını açtığında B K B K deyip duruyor ama o B K dediği şey aslında bu, bu ülkeyi uçuruma sürükledi. Bu ülkede tor-, torpilin, gaspın, talanın adı oldu B K dediği şey ve bak ve bakıyorsunuz Türkiye'deki yaşanan sorunlara dair söyleyecek bir sözü var mı? Hayır, söyleyecek bir sözü yok. Hamasetten başka, nefret dilinden başka, öfkeden ve kinden başka hiçbir şey yok. Tabii ortaklar hep birlikte grup toplantılarında bir de H D P'yi istemiyoruz, istemiyoruz diye e, söylenip durdular. Ve şunu çok açık bir şekilde söyleyelim. Bizler sizin lütfunuzla o mecliste bulunmuyoruz. Bizler bize oy vermiş milyonların desteğiyle, bize gönül vermiş milyonların desteğiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunuyoruz ve bulunmaya da devam edeceğiz. Dolayısıyla sizin lütfunuzla değil, halkımızın gücüyle, desteğiyle mecliste var olmaya, Türkiye siyasetinde söz kurmaya elbette devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, A K P iktidarı kendinden önceki bütün iktidarların toplam kötülüğünü şimdi bir defa daha tekrardan uyguluyor. Yani reddettiği, karşı çıktığı bütün kötülük miraslarını şimdi A K P iktidarı bir bir hayata geçiriyor ve hatta fazlasını yapıyor. Tabii partimize yönelik saldırı kumpas, saldırılar, kumpas davaları, kapatma davaları da tam da bu kötülüklerinin, tam da bu e, saldırganlıklarının bir sonu, bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Bakın e, son dönemlerde herkes e, yakından da ta- takip etti. E, parti yönelik saldırılar kapsamında e, Diyarbakır Milletvekilimiz e, Semra Güzel'e ait dokunulmazlık e, talebi dün karma komisyona da e, gönderildi. Buradan şunu söyleyelim. Bakın, bu bir Kürt düşmanlığının, bu bir demokrasi düşmanlığının açık sonucudur. Türkiye toplumu, özellikle de Kürt halkı doksanlardan bugüne seçilmiş iradelerinin iktidarlar tarafından nasıl baskıyla, zorla, cezaevleriyle, kumpaslarla de tasfiye edilmeye çalışıldığını hep birlikte tanıklık etti. Deplilerin yaşadıkları hala bu ülkede vicdan sahibi her insanın hafızasında bir kara leke, her insanın da bir vicdansızlatan bir olay olarak duruyor. Tabii onun devamı olarak sevgili Leyla Güven'in, Musa Farisoğulları'nın, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun da milletvekillikleri düşürüldü. Peki sonuç, hukuk Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu adalet tesis etti. Tekrardan mecliste faaliyetleri yürütmeye devam ediyor. Yani işin, işin özü şu, bu bir Türkiye klasiği, bu bir iktidar klasiği. Siyaseten alt edemediği, siyaseten baş edemediği muhalefete, partilere ve demokrasi güçlerine böyle saldırılarla onları devre dışı bırakmaya çalışıyor. Ama bizler Geçmişten aldığımız mücadele gücüyle H D P bileşenlerinden ve bireylerinden aldığı mücadele geleneğine dimdik ayakta durmaya, Türkiye toplumu için, Türkiye toplumu için huzurlu, mutlu, barış dolu, demokratik bir gelecek için mücadele etmeye ve bunu vaat etmeye devam ediyor. Çünkü bizler Türkiye'nin geleceğiyiz. Bizler Türkiye'nin demokrasisiyiz. Bizler Türkiye'nin barışı ve kardeşliğiyiz. Bunun için asla geri durmayacağız. Hep birlikte mücadele etmeye de devam edeceğiz. Tabii bu saldırılar devam ederken bizler de boş durmuyor, çalışmaya ve mücadele etmeye devam, devam ediyoruz. Çünkü H D P'liyiz, her yerdeyiz dedik ve şimdi de diyoruz ki H D P zamanıdır. Bu nedenle alanlardayız, mitingler gerçekleştirdik, halk buluşmaları gerçekleştirdik ve gerçekleştirmeye de devam edeceğiz. Çünkü iktidar iki bin yirmi bir yılında kaybetti, iki bin yirmi iki yılında da kaybedecek. Bunun için de bizler sokaklarda halkımızla birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Herkes çok yakından izledi. Tekirdağ'da, Bursa'da, Mersin'de mitingler gerçekleştirdik. En son Kocaeli'nde bir miting gerçekleştirdik ve halkımızın H D P ile yan yana olduğunu, halkımızın H D P'ye nasıl gönül verdiğini, nasıl mücadele ettiğini hep birlikte gördük. Mecali kalmamış diyenlere alanlardan cevap vermeye devam ettik ve devam edeceğiz. Bu kapsamda yirmi iki Ocak'ta da Diyarbakır'da H D P'yi savunuyoruz diyerek yine alanlarda olacağız. Yine hep birlikte mücadele sesini yükselteceğiz. Çünkü Diyarbakır ve onun mücadele geleneği, H D P'nin mücadele geleneği ve onun temsil ettiği mücadele hattıdır. Hep birlikte Diyarbakır'dan da sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Bu nedenle de şimdiden buradan yirmi iki, yirmi iki Ocak'ta gerçekleşecek, gerçekleşecek olan mitingimize de tüm halkımızı buradan davet ediyorum. Birêz çapemeniyên hêja, wekî hûn jî dizanin îro sersala Kurda ye. Ez cardir îro Kurdên ku îro li sersal pîroz dikin, ez sersalê wan jî pîroz dikim. Lê aliyê li her derî de kî, kî derî dibe bila bibe, li hember Kurda mixabin dijminatî, li hember zimanê Kurdan mixabin girtin, heps û zordarî li her derî de mixabin berdewam dike. Herî dawî mamoste Zara Muhammedî li, li Rojhilatê yani li Îranê hat girtin. Sedem çi bû? Sedem bi zimanê Kurdî perwerde dayîn bû. Lê hêj li Tirkiyeyê jî li zimanê Kurdî perwerde dayîn mixabin qedexe ye. Li Îranê jî zimanê perwerdeyê zimanê Kurdî qedexe ye. Lê Kurd li her derî de bi xwedî zimanê xwe derdikevin, li her derî de zimanê xwe bi şeklekî berdewam dikin ve heta dawî jî em ji bo zimanên xwe, ji bo zimanê Kurdî em ê têkoşînê bidin. Ez dixwazim herî dawî bi gotina Zara Muhammedî ez ê xelas bikim. Ya rast nêzîkatiyê Li hember dijminatiyê Kurda ez dibim herî gotinekî herî baş xwelî li serê wan neyaran bû. Ez cardin li vir dubare dikim. Xwelî li serê wan neyaran bû. Em ya din jî hûn jî zanin ji bo perwerdehiya zimanê zikmankî li em her tim hewldanekî H D P, hewldanekî Kurda heye. Di wê alî de bangaziye bangawaziye me li ji bo perwerdehiya Kurdî yani bi zimanê zikmankî lê mixabin li şert û mercên Türkiye'de hêj nehatiye qebûlkirin. Lê derfetek din jî heye, ew jî dersên hilbijêriye. Em zanin dersên hilbijêrî ji bo zimanê Kurdî têrê nake, lê derfetek heye em bi hev re bi dersên hilbijêrî em bi hev re hilbijêrin baştir dibe. Ji bo prosesên dersên hilbijêrî herî dawî bîst û yekê çile vê mehê de malbat dê û bav dikarin dersên Kurdî hilbijêrin. Ez cardin li vir ji bo dersên hilbijêrî ez ê bangawaziyek tevahî malbatan û xwendekaran dikim dersên Kurdî hilbijêrin. Değerli basın emekçileri, basın toplantımız sona erdi. Soru varsa soru alacağız, yoksa
Efendim siz de takip etmişsinizdir. Dün A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin grup toplantısında İmralı cezaevini ve Edirne'yi işaret ederek Edirne'deki en büyük hesabı İmralı'dakine verecek. Onların da kendi içinde ayrı bir hesaplaşmaları var. Bu hesaplaşmayı yapacaklar şeklinde bir değerlendirmede bulundu. Erdoğan'ın bu açıklamalarından sonra çeşitli iddialar da ortaya atıldı. Devletin Öcalan'la görüştüğü yönünde tartışmalar da var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamaları?
bu bir A K P klasiği. A K P sıkıştığı her yerde bir yerlerde çalış, çatışma, çelişki var gibi bir hava yaratarak insanlar Türkiye toplumunu kandırmaya çalışıyor. Buradan kimseye ekmek çıkmaz. Sanırım başka soru yok. Geldiğiniz için teşekkürler.